Merhaba sevgili gençler, 9. sınıf TYT konusu olan maddenin halleri ünitesine devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde de katıları işleyeceğiz. Hemen dersimize başlayalım. Katılara başlamadan önce biliyorsunuz ki bir önceki dersimizde maddenin hallerini katı, sıvı, gaz halini karşılaştırmıştık. Maddenin katı hali için akışkan değildirler demiştik. Sıkıştırılamaz demiştik. Yine belirli şekilleri ve hacimleri vardır. Titreşim hareketi yaparlar gibi pek çok özelliğini saymıştık. Bunların dışında asıl bugünkü dersimizde bu özelliklerin dışında katıların sınıflandırılması kısmına değineceğiz. Ve bunların çeşitlerinden bahsedeceğiz. Denemelerde ara ara yoklanan bilgilerdir diye söyleyelim. Katıları öncelikle kristal katı ve amorf katı olarak ikiye ayırıyoruz gençler. Yani şurada gördüğümüz gibi katılar amorf ve kristal katı olarak ikiye ayrılır. Kristal katılar da kendi içerisinde iyonik, moleküler, kovalent ve metalik kristal olarak dörde ayrılıyor. Aslında soruları çözmek için yeterli olan kısım burası. Yani şurayı aklımıza tutabilirsek karşımıza gelecek denemeleri, soruları buraya bakarak çözebiliriz. Karşımıza gelecek örnekler zaten burada var. Aralarındaki özellikler var. Dolayısıyla bu tablo yeterli olur ama tek tek irdeleyeceğiz. Şöyle bir bakarsak kristal katıları iyonik katılar, moleküler, kovalent ve metalik olarak ayırmışız. Burada örnekler vermişiz. Bunu küçük bir kağıda yazıp ara ara çalışırsanız güzel olur diye baştan söyleyeyim ve hemen tek tek görmeye başlayalım. Öncelikle amorf katılar, yani katıları ikiye ayırıyoruz demiştik. Amorf ve kristal katı. Amorf katılar atomların ve moleküllerin ve iyonların gelişigüzel olarak istiflendiği, yani düzensiz olarak yerleştiği katılardır. Burada belli bir geometrik şekillerin olmadığını söyleyebiliriz düzensiz yerleşimden dolayı ve amorf katıların belirli bir erime sıcaklığı da yoktur. Bunlar bilgi olarak karşımıza sorularda gelebiliyor. Erime sıcaklığı sabit olmadığı için, yani belli olmadığı için ısıtıldıklarında yumuşayarak akıcılık kazanırlar ve yumuşamaya başladığı sıcaklığa camsı geçiş sıcaklığı diyoruz. Amorf katı deyince aklımıza sadece şu örnekler gelecek gençler. Cam, mum, kauçuk, katran, tereyağı, lastik, plastik. Bunlar dışında bir örnekle karşılaşmazsınız. Bunlar gelişigüzel istiflenerek yerleşen katılardır. Yani amorf katı örnektir diye söyleyeyim. Cam, mum ve tereyağı da yine en çok karşımıza gelecek örnek olarak değerlendirebiliriz ama hepsi karşımıza gelebilir. İkinci olarak kristal katılar, yani katıları ikiye ayırmıştık. Amorf katılar için belirli örnekler olduğundan bahsettik. Bu örnekleri bilirsek zaten karşımıza gelince amorf katı diyeceğiz. Ki belirli geometrik şekilleri yok, erime sıcaklıkları yok, düzensiz olarak istifleniyorlar dedik. Kristal katılarda ise tam tersi, belli geometrik şekli olan sert ve sıkıştırılamayan katılara kristal katı denir diyor. 3 boyutlu bir geometrik şekle sahipler. Belli bir düzene göre istifleniyorlar ki amorf katılar düzensiz yerleşiyorlardı. Kristal katılar düzenli istifleniyorlar. Erime sıcaklıkları da genellikle yüksektir diye söyleyelim.
Kristal katıları da yine kimyasal türleri bir arada tutan çekim kuvvetlerine göre 4 sınıfa ayırabiliyoruz. Sırayla onları göreceğiz. Önce hemen 1 diyelim ve iyonik kristalden başlayalım. İyonik kristaller adı üzerinde iyonik kavramı geçiyor gençler. Dolayısıyla neye ihtiyacınız var? İyonik bağlı bir bileşiğe ihtiyacınız var. Daha önce iyonik bağlı bileşikleri 9. sınıf ünitesi içerisinde 3. ünitede anlatmıştık. Güçlü etkileşimlerdi. Dolayısıyla anyon ve katyonların, yani zıt yüklü iyonların elektrostatik çekim kuvvetiyle birbirini çekme sonucu oluşan kristal katılardır diye zaten iyonik bağlı bileşiklerde anlatmıştık. İyonik kristallerin erime kaynama noktaları dolayısıyla yüksektir. Çünkü güçlü bir etkileşime sahipler. Örnek vermişiz, sodyum klorür katısı, yani evlerde kullandığımız yemek tuzu 801 santigrat derecede eriyormuş. Çok yüksek bir sıcaklıkta. Yani ocağın üzerine koyup sadece katı olan tuzu ısıtmaya çalışsanız erime şansı yok diye söyleyebiliriz. İyonik kristaller sert ve kırılgandır diyor. Yani tuzu düşündüğümüz zaman serttir. Aynı zamanda bastırdığın zaman kırıldığını da biliyoruz. Katı halde elektrik akımını iletmiyorlar. Yine iyonik bağlı bileşiklerde bahsettik. Sıvı halleri ve su çözeltileri elektrik akımını iletir diye söylemiştik ve kristal ağ örgüsü oluştururlar diye söyleyelim. Örnek vermişiz buraya bakın. Kristal katıları, yani metal ametal, metal ametalden oluşan iyonik bağlı bileşiklere iyonik kristal olarak sınıflandırabiliriz. Burada demek ki kristal katıları oluştuğu taneciklerin yapısına göre, yani türler arası etkileşimlere göre değerlendirebiliriz. İkinci olarak moleküler kristaller. Az önce iyonik kristalleri görmüştük. İyonik bağlı bileşiklerde iyonik kristal diyoruz. Kovalent bağlı bileşiklerde moleküler kristaller diyoruz. Bakın dipol dipol etkileşimleri diyor. London kuvvetleri ve hidrojen bağları gibi zayıf etkileşimleri bir arada tutan moleküllerden oluşan katılardır diyor. Biliyorsunuz moleküller arasında zayıf etkileşimler bulunur. Genellikle diyor yumuşaktır ve düşük erime kaynama sıcaklığına sahiptir. Moleküler kristaller elektrik akımını iletmez. Ki örnek vermişiz bakın. İyot apolardır ve moleküler yapıdadır. Kovalent bağlı. Yine testlerde çok fazla çıkar. Kuru buz. Buz deyince aklımıza su gelir ama kuru buz deyince katı karbondioksit gelecek gençler. Yine kükürt, naftalin, buz, yine glikoz, fosfor gibi katılar testlerde hep karşımıza gelen örneklerdir. Resimler de burada var ve bunları gördüğümüz zaman bunlara moleküler katı diyeceğiz. Yani moleküler yapıda bulunan katılarımız hepsi de kovalent bağlı bileşiklerden oluşuyorlar. Dolayısıyla bu şekilde sınıflandırma yapmamız mümkün. Kovalent kristallere gelirsek, kovalent kristallerle genelde moleküler kristaller karıştırılıyor gençler. Kovalent kristallerin örnekleri az sayıda. Dolayısıyla gördüğümüz zaman hatırlamamız gerekecek. Atom ve moleküllerin kovalent bağların etkisiyle bir arada tutulduğu katılardır diyor. Kovalent kristalde atomlar 3 boyutlu ağ örgüsü oluşturur ve Ağ örgülü kovalent kristaller çok serttir ve yüksek erime sıcaklığına sahiptir diyor. Sadece grafite yumuşaktır diye böyle bir detay düşmüşüz. Örnek olarak da elması vermişiz. O 3550 santigrat derecede eriyor. Yani çok yüksek bir sıcaklığa sahip erime sıcaklığına. Yine kovalent kristaller genellikle elektrik akımı iletmez. Grafit özel durumdan dolayı iletir diye söylüyoruz. Yani ametal elektrik iletmez, işte grafit hariç denir. Yine elmas ve grafit, silisyum dioksit ve silisyum karbür gibi örnekleri gördüğümüz zaman da bunlara ağ örgülü kovalent katı diyeceğiz. Kovalent katı deyince aklımıza elmas, kuarts, grafit gibi örnekler gelecek. Diğer az önce saydığımız moleküler kristallerle kovalent kristalleri karıştırmazsak diğer örnekler zaten çok daha belirgin olarak ayrılabiliyor. Dördüncü olarak metalik kristaller. Karıştırma şansınız yok. Adı üzerine metale ihtiyacınız var. Metal atomlarının metalik bağlarla birbirine bağlanması oluşan katılardır diyor. Yani bunu da metalik bağda görmüştük. Katıların en düzenli ve kararlı halidir diyor. Parlaktırlar, serttirler, ısı ve elektrik iletirler. Aklımıza metaller geliyor. Dolayısıyla tel ve levha haline getirilebilir. Erime kaynama noktası genellikle yüksektir. İşte burada metallere örnek vermişiz. Bu metaller ve alaşımlar metalik kristal olarak değerlendirilebilir diyelim. Yani burada aslında en baştaki sayfaya geliyorum gençler. Burada yazılan örnekler zaten burada var bakın. İyonik olması için iyonik bağlı bileşiklere ihtiyacın var. Moleküler olması için yeni moleküler yapıda olan maddelere ihtiyacın var. Kovalent bağlı bileşiklere ihtiyacın var. Kovalent kristal olması için de elmas, grafit, kuars gibi örnekleri bilmen gerekiyor. Burada tabii ki moleküler deyince zayıf etkileşimlerle bir arada duran, yani dipol dipol hidrojen London etkileşimiyle bir arada kalan örnekleri ifade ediyoruz. Metalik dediği zaman da zaten metaller aklımıza geliyor ki metalik bağıyla. İyonik dediği zaman iyonik bağ aklımıza geliyor. Dolayısıyla iyonik bağlı etkileşim sonucunda örnekleri tanıyabiliyoruz. Buradan yola çıkarak da o zaman iyonik bağlı bileşikler güçlü etkileşimler olduğu için erime noktaları yüksektir. Yine aynı şekilde kovalent kristaller 3 boyutlu kristal yapı oluşturduğu için yüksektir diyebiliriz. Metalik bağ yine güçlü bir etkileşim, yüksektir. Moleküler kristallerin ise genellikle düşüktür diyebiliriz. Zayıf etkileşimlere sahip oldukları için değerlendirilebilir. Yani buradaki örnekleri şimdi sorularda karşımıza getirecekler. Buna göre değerlendireceğiz. Hemen birkaç soruyla katıları da bitirmiş olalım. Rehber soru 1'de aşağıdaki katı türlerine verilen örneklerden hangisi yanlıştır diyor. Baktığımızda amorf katı olarak plastiğe örnek vermiş. Ne demiştik? Cam, mum, işte plastik, tereyağı gibi örnekler amorftu. Yani doğrudur. İyonik katı, bakıyorum iyonik bağlı bir bileşik. Metalik katı, magnezyum metaldir. Kovalent katı grafit, elmas, kuars demiştik. Doğru. Moleküler katı kuars. Kuars olmaz. Kuars kovalent katı örnekti. Bu şekilde örnekleri hatırlarsanız doğru cevabı bulursunuz diye söyleyelim.
Aşağıda verilen katı türlerinin özelliklerinin hangisi yanlıştır diyor. Amorf katı tanecikler gelişigüzel şeklinde istiflenmiştir diye söylüyor. Yani doğrudur. İyonik katı taneciklerin elektrostatik çekim kuvvetiyle oluşurlar. Yine doğru. Metalik katı işlenerek tel ve levha haline getirilebilirler diyor ki metaller için doğrudur. Kovalent katı tanecikler arasında London etkileşimleri etkindir diyor. Kovalent katılarda London etkileşimleri değil, kovalent bağ vardır. Ağ örgüsü vardır. London etkileşimi moleküler katılarda vardı. Yani bu yanlış olmuş. Moleküler katılar için ise diyor ki erime noktaları genellikle düşük olan katılardır diye söylüyor. Yani bu da doğrudur diyebiliriz. Rehber soru 3'te yukarıda verilen özellikleri taşıyan katı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tek tek özelliklere baktığımızda zayıf etkileşimlerle bir arada bulunurlar. Erime noktaları düşüktür. Kristal katılardır diyor. Yani burada amorf katı olmadığını söylüyor. Bir kere tereyağı, kauçuk amorf katı örnektir. Bakır burada erime noktası düşüktür diyor. Metalik bir kristaldir. Erime kaynama noktaları yüksektir. Naftalin ve kuars arasında kalıyoruz. Burada da yine zayıf etkileşimlerle dediğine göre cevabımız B şıkkı olması gerekir. Kuars güçlü etkileşimlerle bir arada duruyordu. Yani kovalent katıya örnekti. Burada moleküler katıya örnek istiyor. Yani cevabımız B şıkkıdır diyelim. Rehber soru 4'te aşağıda verilen maddelerden hangisi camsı geçiş sıcaklığına sahiptir diyor. Biliyorsunuz ki amorf katılarda camsı geçiş sıcaklığı vardı. Dolayısıyla size hangisi sahiptir dediğine göre hangisi amorf katıdır diye soruyor. Burada baktığım zaman camın amorf katı olduğunu zaten söylemiştik. Geri kalanlar için yine ne diyeceğiz? Kristal katıdır diye söyleyeceğiz. Rehber soru 5. Yukarıdaki yargılardan hangileri amorf katılar için doğrudur diye soruyor. Yine tek tek baktığımızda ısıtıldığında yumuşayarak erirler diyor. Doğrudur. Amorf katılar için belli erime noktaları yoktur. Tanecikleri gelişigüzel istiflenmiştir. Doğrudur. Elmas ve grafit örnek olarak verilebilir diyor. Verilemez. Elmas ve grafit kovalent katıya örnekti. Yani kristal katı çeşidiydi. Dolayısıyla 1 ve 2'nin doğru olduğunu söyleyelim. Cevabımız C şıkkı. İyonik katılarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? İyonik bağlı bileşiklerin özelliklerini biliyorsanız zaten orada sürekli söylemiştik. Katı halde elektrik iletmiyorlardı ama sıvı ve sulu çözeltiler elektrik iletiyordu. Yani NaCl için katı halde ise katı halde elektrik iletmez diyorduk ama sıvı ve sulu olduğu zaman iletiyorduk ki burada katı halde elektrik iletmez doğru. Erime kaynama noktaları yüksektir diyor. İyonik bağlı bileşiklerin erime kaynama noktaları yüksektir. Sert ve kırılgandırlar. Evet. D şıkkında sodyum bromür ve silisyum dioksit iyonik katılara örnektir diyor. Sodyum biliyorsunuz metaldir. Yani bu iyonik bağlı bileşiktir. Burada silisyum dioksit moleküler katıya örnektir. Dolayısıyla bunun yanlış olduğunu söyleyelim. Yani bundan dolayı yanlış. Kristal ağ örgüsü oluştururlar diyor. İyonik katılar kristal ağ örgüsü oluşturur ve bu da erime kaynama noktalarının yüksek olmasını sağlar diye söyleyebiliriz. Yani cevabımız D şıkkı.
Katılar genel olarak kristal ve amorf olmak üzere ikiye ayrılır. Aşağıdaki katılardan hangisi diğerlerinden farklı bir sınıfa aittir diye sormuş. Hemen baktığımızda elmas, magnezyum oksit, alüminyum, iyot ve mum. Tabii ki burada baktığımız zaman elmas kovalent kristale örnektir. Magnezyum oksit iyonik kristale, alüminyum metalik kristale örnektir. I2 de yine moleküler kristale örnektir. Mum ise amorftur. Dolayısıyla mum burada amorf, diğerlerinin kristal katı olduğunu, yani farklı bir sınıfa ait olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi kristal katı türlerinden birisi değildir diyor. Kovalent, iyonik, moleküler ve metalik. Yani cevabımız E şıkkı, amorf kristal katı türlerinden birisi değildir. Yani bilgi sınırlı olduğu için gençler sorulabilecek sorular ancak bu kadar olur. Örnekler değişir ama bilgi az olduğu için soru çeşitliliği çok fazla oluşmuyor, onu söyleyelim. Hemen 9. soruyla devam edelim. Aşağıdaki katı örneklerinden kaç tanesi belli geometrik şekle sahiptir diyor. Belli geometrik şekle sahip olması demek maddenin kristal katı olması demek. Yani amorf katı olmayacak. Tek tek baktığımızda cam amorftur. Yine mum amorf katıdır. Buraya baktığımızda silisyum dioksit kovalent katıdır. Alüminyum metalik katı. Grubus moleküler katıdır. Elmas yine kovalent katıdır. Kükürt molekülerdir. Yine I2 molekülerdir diye bunları böyle molekülerdir diye değerlendirdiğimizde şu ikisi belirli bir geometrik şekle sahip değildir. Burada belirli bir geometrik şekle sahip olanları sorduğu için 6 tanesi kristal katı olduğu için belirli bir geometrik şekle sahiptir diyelim. Yani cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki maddelerden hangisi moleküler katıya örnek verilemez diyor. Tek tek baktığımızda burada artık hep aynı örnekler olduğunu göreceksin. Cevabın A şıkkı olduğunu söyleyeyim. Kuarz kovalent kristali örnekti. Burada hep şöyle söyleyebilirsiniz hocam, hep aynı örnekler. Kaynaktaki MEB kitaplarındaki örnekler bunlar. Yani burada bu örnekleri öğrendiğinizde, o tabloyu öğrendiğinizde çok rahatlıkla karşınıza buradan bir soru gelirse kaçırmazsınız diye söyleyelim. Rehber soru 11 diyor ki yukarıdaki cümlelerdeki boşluklara hangi kelimelerin getirilmesi uygundur diyor. Baktığımda cam, plastik, tereyağı bir nolu nokta nokta katılara örnektir diye söylemiş. Tabii ki amorf olacak. Bu cam, plastik, tereyağı direkt aklımıza amorfu getiriyor. Taneciklerin düzenli bir şekilde istiflenmesi sonucu oluşan katılara ne diyoruz gençler? Kristal katı diyoruz. Nokta nokta kovalent kristal katıdır diyor. Burada iki şık arasında kaldık. Ya bunu alacağız ya bunu alacağız. Kovalent kristal dediğine göre burada elması alacağız gençler. Elmas kovalent kristali örnektir diye söyleyelim. Burada S8 kükürt nedir? Moleküler kristale örnektir diyelim. Yani cevabımız A şıkkı.
Rehber soru 12'de aşağıdaki katılarla ilgili bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Baktığımızda bir de sodyum klorür var, yani yemek tuzu var. Ve diyor ki anyon ve katyonlar arasında kuvvetli elektrostatik çekim kuvvetleri vardır. Evet, iyonik bağlı bileşiklerde anyon ve katyonun elektrostatik çekim kuvveti sonucu oluşur. Doğrudur. H2O için yine camsı geçiş sıcaklığına sahiptir diyor. Yani buz için kastediyoruz. Burada dolayısıyla camsı geçiş sıcaklığı amorf katılarda oluyordu. H2O amorf katı olmadığı için yanlıştır diyebiliriz. Demir biliyorsunuz metaldir. Metalik kristal katı örnektir denilebilir. Yani burada 1 ve 3'ün doğru olduğunu söyleyelim. Bu soruyla beraber katıları da bitirmiş olduk gençler. Katılarla ilgili sınıflandırma kısmını öğrendiniz. Genelde ara ara çok sık olmasa da karşımıza gelebiliyor. Burada bundan sonraki konumuz çok daha önemli. Buhar basıncı, kaynama noktası, viskozite gibi kavramları öğreneceğiz. Bir sonraki Kimya Bilen videosunda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.